Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Minecraft korku yeni ama yepyeni bir devam ediyorum. Ekranı düzelteyim de oyun birazcık kasıyor olabilir. Bu arada ufak selamünaleyküm. Bu arada bu yaratık nasıl gelmiş lan? Aa, ben hatırladım, videoya başlatmadan önce uyumuştum da sabah oldu. Java modu bir de Dınakıl ekledim. E, Java modu nasıl dersiniz? E, eşyalar böyle. Balta daha çok vuruyor. Ama bunu öldürebilir miyim lan? Gel lan. Çok vuruyor. Vallahi çok vuruyor. Neyse. Abi konuşma. Neyse. <clears throat> Hemen şu ekmeği yiyeyim.
Kadınları başlattığında bunu da bir sizi uyandırmak için anlatsam da inanın bu
Gar gar gar. Karga modu yok bu arada. Ha, karga indirdim. Hayvan modu falan indirmedim. O yaratıktan geliyor. Siz anlamışsınızdır. Ya YouTube'dan gördüyseniz tamam.
kadınlar küfür.
Dur.
Çok mu büyük konuştuk acaba, ondan mı geldi bunlar başımıza bak.
Koş koş koş.
Annesi üç kız acaba yine kız çocuk doğuruyor doğum sancısı geldiğinde iki gün çocuğunu içinde tutuyor.
Ya niye kasıyorsun? Bir tane moddan dolayı. Attan korktum. Sen ne yapıyorsun lan? Gel gel gel. Sen ne mi? Yine yok oldu Herobrine kardeşim. Bunu şey sandım, neydi ismi ya? Dınakıl.
Diye söylüyorum. Açın gözünüzü de görün.
Ya at beni korkuttuğun için hak ediyorsun bu vuruşu.
Kalktı. Hayır daha söylemedim. Ama Murat sen de şimdi iyice abarttın ha.
Bakalım köyüm ne durumda.
Öyle mi? Peki bir erkeğin
<gasps> The Mimicer var. Ama çıkamaz bu. Ben ya ben niye koyuyorum yanlışlıkla?
otel odasında karısına bir sahne sonra yüz kişiye alkışlatılmasına da sadece bir yetecek.
Neyse abi. Ya gel.
Yani sadece evli önüne gelen kadınla sevişip karısını aldattığı için ona kral denmesini ne yapacaksınız?
Vurulmuyor. Yuh. Lan. Burada ağaç odunlarını ka.
He? Söyleyin ya, ne yapacağız?
Bu yok da ha. Bu yok da.
Yani karını ne kadar aldatırsan o kadar kralsın ilanı.
Neyse. The Mimicer lan. İki tane The Mimicer var.
Neremizde var senin?
Tabii bu bu gerçek mod olmadığı için. Goatman, Goatman, Goatman.
Krallığı bu. Nerenin krallığı?
Yardır, yardır. Goatman geliyor, yardır.
Kendi ahlaksızlığınızı da millete zerk etmenize gerek yok. Siz kendi muzunuzu alın. Bantlayın böyle duvara. Ya seyredin durun böyle. İmparatorluğunuzu doya doya.
Geliyorum. Koş.
Bak ya. Bak bu söylediklerimi videonun sonuna dayanamadım, öne aldım.
Koş.
Ama daha durun, bu dizinin öyle bir sahnesi var ki. Oo, biter mi?
Şimdi bu karakterle bu karakter ne alaka derseniz işte dedim ya aynı ajanstalar diye. Her şey hikayede.
Ne oluyor lan?
İşte bu kız bir arkadaşının kolu kırılınca paraya ihtiyacı olduğu için onun yerine bu kulübe bir iş görüşmesine gidiyor.
Mesaj falan.
Kulüp dediğim de şey işte zengin kıraathanesi. Yani burası böyle her yere benzer.
Geliyor! Geliyor!
Viski içip poker oynuyor. Saat bu. Ya bu adam
Gel gel gel.
Arada kadınlarla ilgilenmiyor.
Gel şimdi sen.
Çünkü kusura bakmasın da ayıptır söylemesi. Kadınları mıncıklayıp arada gidip ofisinde elini yıkıyor. Olan bu.
He. Öyle de alırsan olacağı budur.
Bu kulüpte camdan bu karizmasının tek damlası on erkeğe
<clears throat> Koş. Lan oyun kasıyor ya.
diye gülünce kız
Oyun kasma bak, sinirimi bozma. Ne olur bu telefonu. Bir gol atman daha mı?
Aynısı olur ona.
Bunda illaki öldüreceğiz.
Bir şey değil mi ya?
Gol atman.
Ve bakın mıncırık kızımız bu gülüşe ne diyor?
Bu oyun kasıyor bak. Kasıyor, oynamam. Gel şuraya. Al al al. Al, ne oldu? Bak geri geldin ha. Gel şuraya. Evden mi çıkamayacağız ha? Ya ne ara acıkıyorum ben? Oyun birazcık kasıyor olabilir ama yapacak bir şey yok. Benim sorunum değil. <clears throat> Şöyle baltamı alayım. The Mimicer öldürmeye.
Bu kızı bir gün bu adamın karısının yüzüğünü alması için bir pırlanta
Gel The Mimicer'ı. Seni şimdi ne nasıl yapacağım? Gel gel seni öldüreceğim. Gel.
Alalım sizi dışarı deyip
Gel tahtalı köyü boylayacağım. Buradayım. Adamın dibindeyim. Adamın dibindeydim. Hala bana gördün mü? Selamünaleyküm. Sen çıkamazsın. Tırmanamıyorsun değil mi? E, doğru. Böyle dandir kobiti Mimicer modu. Ne çıkamaması lazım.
Yoğun olan pırlantacı da kızı kurtarıyor.
Ya vuramıyorum.
Kıza diyor ki al bu yüzüğü bizim eve götür. Ve o esnada ya Rabbim adamın evinin adresi bin dokuz yüz doksan beş yılında gökten vahiy ile iniyor. Ve daha önce hiç gitmediği ve adresini de sormadığı eve bu yüzüğü götürmeyi başarıyor.
Ya
İşte böyle fantastik bir yapım.
iki blokluktan mıyım ben?
Peki bu adam kümeste horoz gibi gezinirken karısı nasıl işkilleniyor biliyor musun?
Lan.
Altın bilezik düştüğünde
Neyse bunu birazcık kılıçla döveyim, sonra baltayla pam pam.
kanadını diyecek hale gelmiş arkadaşının
Ya bu da uzaktan fark ediş anı da yok ha.
bir bilezikten mi anlıyor?
Orijinal modu olsa
Ya onu geçtim.
bin bloktan görür.
Kadın kocasını takip ediyor. Otel odasında tam sevgilisiyle bakacak.
Allah hızlı hızlı hızlı.
İçli dışlı olmaktan örümcek hisleri gelişmiş.
Çok hızlı.
Karısının onu takip ettiğini görmeden anlıyor.
Ama bundan daha hızlısı da var.
Ha artık dişi bir örümceği taciz ederken artık örümcek sok.
Ya Herobrine sen de bir git be. Gel. Ya küçük. Şaka yaptım abi, şaka yaptım. Abi vallahi şaka yaptım.
Önce bir Kapadokya.
Kafa ya mı?
Tamam. Şimdi nereye?
Geldim Mimikır.
Afiyet olsun. Yalnız yemek bitince o soru gelir. Şimdi nereye?
Gel şuradan vurayım.
Koca şehrin altını üstüne getirince aklına bak yine o soru geldi. Peki şimdi nereye?
Bom. Bom.
Gezilecek yerler bitince işte o meşhur soru.
Tamam şimdi baltanın sırası. Oha!
Kısa bir tiflis yapınca da
Ba kılıçla o kadar da fazla vurmadım. Bir on kere vurdum. on da o kadar da değil.
sana peki şimdi nereye diyorsa Pegasus'la
Gel lan. Dum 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 dum. Tüm gücümle vurmaya çalışıyorum. Goatman geliyor, anladım. Anlarım. Kapat şunu. Goatman'ı rahat bırak. Allah. Olmaz. Bulmak istiyorum arada ama. Goatman bak. Burada kalacağım deme.
ve onu aldattığından emin olduğu kocasını takip ettiği için ona yemek yaparak kocasına kendini affettirmeye çalışıyor.
Az daha geliyordu.
Ya, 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 yemin ediyorum bak Hulk gibi çıkartacağım bunu. Zaten yeşile dönüyorum ben yavaş yavaş. Farkındayım. Bunlar böyle yırtıp atacağım böyle yok diye
Gidin ha, rahat bırakmıyorlar da.
Arkadaş bu nasıl bir eziklik ya? Yani kadınlığı da geçtim.
Ne boş bir video oldu ya bugün.
Bu insanlık onurunu ayaklar altına almış.
Bu video.
Ve istatistiğe vurursak bu diziyi izleyenlerin yüzde sekseninin Ben Kenan'ı kaybedemem.
Bekle, benim canım vardı. Benim canım beş oldu herhalde şu an. Çünkü ben birkaç kere öldüğümü hatırlıyorum.
Ve daha da acısı bu kadar aa güzel deyip
Benim canım beş oldu. Yani ya böyle böyle komple eğer kalırsam oyunda hile olur.
bu adam karısını, karısını en yakın arkadaşıyla aldatıyor ya.
Köyüme bakalım. Köyümde ne sorun var?
Bunu dizinin ortasında sanki babası bekliyor.
Oo, oyun ne kadar kasıyor.
Arkadaşlar oyun aşırı fazla kasıyor. Ne oluyor lan?
Orayı da geçtim. Geliyorum bombaya. Bu adamın karısı onu en yakın arkadaşıyla aldattığını anlıyor ve diyor ki başkasıyla aldatman sorun değil.
Uyutmadı. Ne olur. Ne olur.
Ben onu kabullendim. En yakın arkadaşını sınırı aştı.
O nedir lan? Bir şey algılıyor. Bir şey var.
Aa, hala olmak değil ya.
Çık yukarı.
Şimdi adam da bunu duyduktan sonra ne diyor abi?
Çık Emircan.
Benden özür dilerse geride bırakmaya hazırım.
Nedir lan?
Nasıl? Bir dakika Murat.
Faircraft'tan geldi herhalde. Faircraft modunu herhalde duymuşsunuzdur YouTube'dan.
Bu kadını evimize
Vurulmuyor buna ya.
inanmıyorum.
Al. Lurker tarafından öldüm.
Bu nasıl hikaye ya? Bu nasıl hikaye ya?
Uyu böyle.
Senin kocana
Nasıl bir karakter, nasıl bir canavar ya?
Ne dedim ben abi? Güldür güldür.
Hiç beğenemedim. Vurmak da yok ha. Vurmak yasak sanırım. Heh.
Ya bu karakterimiz aynısı.
Oh mis gibi hava ya.
Birebir güldür güldür de var. Seni altı kez aldattım diye kendini böyle bırakamazsın. Bakın ama daha karakterimiz ne diyor?
Bekle şuradaki inekleri keseyim mi? Bir tane yaratık geliyor yine kesin.
Yaklaşmadı bile. Daha parıltısı başlamadı.
E, e, yani.
Adam ucundan kablo çekmiş.
Mesela eğer, eğer bazı inekler...
Peki Allah korusun bir kadın olarak böyle bir durumda olsanız ve öbür kadın da dese ki sıradan bir kadın olsaydı hayatına sokmazdı beni deseydi ne derdiniz?
Goatman mı? O ne yapıyor lan? Evin içinde kalmış Goatman.
Hayır, daha doğru bir soru olsun. Hangi küfürleri tercih eder?
Adamı serbest bıraktım. Yanlışlıkla.
Bir kadın kocasının en yakın arkadaşı. Yaşattıkları nasıl bir çekici.
Hayır. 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 Hayır öyle bir şey yok. Hayır.
Yani bu kadar uzak bir diziden.
Gelemezsin şu an. Ben size o yaratığı dedim ya. Dev gibi olan.
He ama
Siz bilmiyorsunuzdur herhalde.
kim işi enginar kürekler.
Neyse şunları öldüreyim.
Başrolümüz örümcek yetenekleri bir kez daha kullanıp kendisinden boşanacağını duyduğu an öbürüne evlenme teklif ediyor.
Ya bekle kılıçla topla vurayım. Tamam şimdi baltasını sıra.
Ama ne oluyor? Bunca sene bu kadar kadınla oynadıktan sonra en sonunda huzur evinde he?
Gel gel.
Evli başlı ayrılıyor.
Ah böyle yaparlar adama.
Ya bir de bunun kitabını bir ağaçsınız ve sana bunları yazmak için seni kesip kağıt yapıyor.
Bugün de bayağı savaştık ha.
Hayat gerçekten çok acımasız. Sen niye ağlıyorsun? Bırak beni ağlayayım. Evet, pek acımasız olan yapımcılar ve diziler değil elbette.
Yine bir Goatman sesi var. Farklı yine bir The Mimicker.
Ama ben burada kendimi böyle yırtar siz de aman Murat abartma derken sonunda Türkiye'de boşanma oranlarındaki artışa bakın.
Aa bekle bunu bota bindirebilir miyim lan? Gel görmüş o.
Özetle bütün dünya bu adamı Görmeye alıştı. Bunun padişahlısı iyi sattı diye. Aynı adamı kral yapıp yine emrine bir harem verdi.
Baltam kırılacak ya.
Ama
Sen nerede benim teknem? Tekneyi biliyorsundur.
üzerine basılan kadın olan oldu.
Biniyorum mu?
Evet, bu ülkede aldatma hikayeleri tam otuz yıldır veya belki bin üç yüz yıl
Gel. Gel. Bin.
altmış yıldır bu hikayelerin dizisi çekiliyor ve çekilmeye de devam ediyor. Ve görüyoruz ki bu ülkede aldatma hikayesi yazmak öyle az
Bin. Aa bin de za za ne oldu?
tavsiyesi değildir ama siz yine de yazın yazın kenara atın.
Allah şaka yaptım.
Yazın yazın basın. Aa ne güzel dünya. Birileri aldıkça birileri basıyor. Çünkü ne anlatılsa kimsenin kafası basmıyor.
Ne oldu?
Kızılcık şerbeti çakması piyasa. Zaten bu piyasa resmen bir pırasa. Kimse sevmez ama yer kıyasıya. Kral kaybederse üniversite okur
Şuradan vuruyorum.
Yeni Domestos köpürtücü. Ters kullanılabilir şişesi ve yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlerde mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder.
Ya.
Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpürtücü.
<gasps> Hmm, ya yanlışlıkla kendimi öldürdüm, neyse. Ama The Mimicra o teknede vurmak aşırı zor. Dört canım kaldı. O can da bitti mi? Aa. Pardon. Bugün elmas bulmayı deneyelim mi? Değil. O zaman git buradan. Git buradan, yürü git. Bak YouTube yürü git demek küfür değil. Öl hadi be. Oh, böyle yapılır adam. Bugün elmas bulmayı deneyeceğim. Ne kadar deneyeceğim. Ona merak. Yeterli ya. Zaten elli tane kömürüm var. Var olmuş oluyor. Ki videolar çıkmaz inşallah. Full demir var. Aa peki. Benim en fazlasıyla demire ihtiyaç. Senin gibi kazmanım ben.
Taş kazma yapacağım. Neye gülüyorsun abi? Yürüme sesi mi duydum? Şu oku da şuraya koy. Allah Goatman bu. Babam arıyor. Kapatayım. Ya aba Murat abi sus, oyundayım. Goatman gelmiş. Ya ben taş kazma yapmadım. Kazma. Nasıl bir şans lan? on iki tane çıktı gün. Gece mi lan oyunda? Goatman burada yok. Çık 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 çık. Burası o kadar da büyük bir mağara değil. Oha, on altı dakika mı? Ben burada mı kaldım neyse. Ben buraya da daha önceden gelmiştim lan. Neyse don don don. Nasıl bir şanslı lan. Anladık Emircan'a Emircan'ı siz bilirsiniz onu. Şimdi canım mı diye söylüyordu neyse. Oyun bayağı kasıyor neyse. Böyle çekemeyeceğim herhalde daha. Neyse arkamdaki Goatman'la birlikte bitireyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Goatman'da. İyi sağ olasın.